Selamlar hepinize, ben Duygu. Bu videoda sizlere cilt bakım rutinim ve saç bakım rutinimden bahsedeceğim. Yaklaşık 10 yıldır video çekiyorum. Çok fazla ürün denedim. En üst segmentten en düşük segmente kadar ve artık bir rutin haline gelmiş ve bana iyi geldiğini düşündüğüm ve öğrendiğim bilgileri sizlerle bu videoda paylaşacağım arkadaşlar. Cilt bakım rutinime başlamadan önce böyle dişlerimi fırçalıyorum. Yüzümü buzdolabında beklettiğim gül suyu, %100 gül suyunu şöyle yüzüme fıslatıp pamukla temizliyorum. Genelde bunu yapıyorum çünkü genel olarak neredeyse her gün video çekip yayın yapıyorum. Ya da bunu gül suyuyla yapamıyorsam içme suyuyla yapıyorum. Şu an yüzüme maske yaptım. Bakım rutini hani videosu diye konsept olarak. Maske cildime bir şey söyleyeyim mi? İşe yarıyormuş galiba. <laughs> Bu arada şunu belirtmek isterim. Burada gösterdiğim, kullandığım her ürünü ben aldım arkadaşlar. Herhangi bir reklam ya da işbirliği yok bu videoda. Makyaj yapacaksam makyajın altına da normal gün içinde de aynı şeyleri uyguluyorum. Gözümü nemlendiriyorum. Göz altım ve göz üstü. Bunların isimlerini de yazarım açıklamaya. Kolajen içeren gözaltı nemlendiricisi. Bunu da merak edip almıştım. Şöyle bir şey, aloe veralı ya da göz altına sürülebiliyor aynı şekilde. Bunun ikincisini aldım ben şu anda. Öteki bitti. Neyse şunu bir sürelim. Şöyle elime hafif bir şey alıyorum. Çok hafif aldım. Genelde göz altlarımı ve göz çevremi nemli tutmaya çalışıyorum. Sadece böyle dışarıdan cildimize bir şey sürmekten ziyade günlük hayatımızda, rutinimizde de bir şeyleri değiştirmek cildimize iyi gelebilir. Uyku düzeni olsun. Mesela uykumu çok almayayım. O zaman gerçekten cildim çok ahım şahım bir halinde olmuyor. Bol su içmek, stresi olabildiğince azaltmak. Biliyorum bu biraz zor ama etkiliyor yani cildimizin ve saçımızın kalitesini etkiliyor. Şimdi yüzümü nemlendirip dudaklarıma geçeceğim. Yüzüme aloe vera da sürüyorum ama bu mesela %98 aloe vera içeriyor ve yüze sürülebiliyor. Bu mesela bitmek üzere artık, hani şu kadar şey bitmiş. Bu da öyle aynı şekilde. Sadece nemli dursun yüzüm hani. Başka nemlendiriciler de kullandığım oluyor. Dediğim gibi bu şu an beni rahatsız etmiyor. Cildime de iyi geliyor. Nemli durması yeterli. Bir de mesela yüzüme de sürekli bir şey sürmüyorum. Hani bir sürü şey kullanılıyor ya, şu asit, şu bilmem ne hani falan filan. O kadar fazla şey kullanmıyorum. Sonra biraz bekliyorum yüzümde nemi almasını. Bunu ellerime sürüyorum, bazen yüzüme sürüyorum ama sürekli sürerseniz kurutabilir ama bu gerçekten bayılıyorum yani dudaklarıma da sürüyorum bazen. Şimdi dudağıma Hindistan cevizini hem göstereceğim size. Soğuk sıkım bir Hindistan cevizi. Soğuk sıkım olması neden? Ben bunu bu arada şeyde de kullanıyorum. Mesela yeşil çay yapıyorum. İçine bir kaşık bundan koyuyorum. Bazen filtre kahve yaparsanız bundan da bir kaşık koyabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı. Dolapta saklıyorum çünkü hava sıcak şu anda. Dudağıma iyi geliyor. Dudağıma sürüyorum ki o kuruluğu gitsin birazcık. Genel olarak cilt bakım rutinim bu. Ama en çok dikkat ettiğim şey ne biliyor musunuz? Yüzümü havluyla kurulamıyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra kağıt havluyla kuruluyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde yüzünüzü havluya değdirmeyin bence. Çünkü o havlunun içinde nemlerle vesairelerle bir noktadan sonra bence hani başka şeyler oluşuyor. Ve onu ben ne zaman yüzümü havluyla sildiğimi hatırlamıyorum yani. Ve yüzümde hani Genel olarak çok hani hormonal durum yoksa sivilce çıkmıyor ya da yediklerim hani şey olursa. Bir de bu arada çok fazla mesela yağlı beslenirsem de yüzümde biraz şey olabiliyor, cilt değişebiliyor tabii ki. Yüzümü kağıt havluyla kuruluyorum. Bunu bir yerde öğrenmiştim. Sanırım bir YouTube videosunda, hatırlamıyorum ama o kişiye çok teşekkür ediyorum. Havluyla elinizi kurulayabilirsiniz ama yüz... Benim yüzümün şöyle bir durum var cilt olarak. Bununla göz makyajımı çıkarıyorum. Bu çift fazlı. Yaklaşık 7-8 yıldır benimle bu. Başka şeyler de kullandım ama buna çok alıştım bunlara. Bu da miseller temizleme suyu. Waterproof olan şeyleri bayağı iyi çıkarıyor. Bunlar benim için o kadar rahatlatıcı bir şey ki yani bunların hep yedeği vardır bende. Stoğu vardır mutlaka. Bunlar benim makyajımı çok rahat çıkarıyor. Mesela bunlarla çıkardım diyelim. Sonrasında herhangi bir yüz yıkama şeyi olabilir. Ben bunu kullanıyorum. Bunu sevdim. Bu da bitmek üzere. Bununla da yüzümü yıkıyorum. Ama son 2 aydır falan rutinimi değiştirdim ve çok hoşuma gitti. Hani hep Korelilerin şeyleri vardır ya böyle çift fazlı temizlik gibi. Onu anladım. Bunu yaptıktan sonra cildim makyajımı çıkarttıktan sonra pırıl pırıl parlıyor. O da şu arkadaşlar. Bunu ben daha önce biliyordum. Başka bir markanın vardı. Sonra dedim ki bunu bir deneyeyim. Temizleme balmı. İlk başta bununla bir yüzümü sürüp yıkıyorum. Ondan sonra dediğim deminki makyaj çıkarıcılarını çıkarıyorum. Sonra da yıkıyorum. Bunu son 2 aydır dahil ettim. Bu ikinci kutu bu arada. Oy. Şöyle alıyorsunuz bununla. Dediğim gibi yıllar önce makyaj videosunda hani YouTuber'ı yüzünün makyajını öyle çıkarmıştı. Zor bir makyajdı. Neyse bu iki şekilde çıkarttıktan sonra cildim hava alıyor, halay <laughs> atıyor. Sonrasında yine aynı şekilde nemlendirme yapıyorum. Ve yastığımın çarşafı arkadaşlar, onu mutlaka değiştiriyorum yani. Çünkü o da üzerinde hani birikme yapıyor. Şimdi saç bakım rutinime geleceğim. Biberiye suyunun niye bu kadar abartıldığını anladım. Boyatıyorum arkadaşlar saçlarımı sarı renge ve biliyorsunuz ki sarı renk çok zor bir renktir. Yanmadan kullanmak. Saçlarım için böyle vlog videosunda göstermiştim size. Bu PXEL ürünleri, argan yağı, onarıcı fön suyu var demiştim. Sonra diğer serisi var. Onları da bir aydır kullanıyorum. Ürünlerinin içerikleri çok güzel arkadaşlar. Saçıma çok iyi geldi. Şimdi biraz argan yağını sürelim öncelikle. Ben fazla bile aldım. Ben çok seviyorum fazla <laughs> fazla kullanmayı. Bunun kokusu çok güzel. Genel olarak saçımı olabildiğince lastikli tokayla çok toplamamaya çalışıyorum. Yani örmek en mantıklısı oluyor bazı noktalarda. Çünkü o lastikle, tokalarla yaptığımız hamlelerle aslında saçı kırıyoruz. Eğer saçınız çok fazla dökülüyorsa, ben çok bu şekilde döktüm yani, haberiniz olsun. Örmek ya da kıskaçlı tokalar ama şey gibi yani hani çok yine saçı Kırmayacak şekilde. Saçlarımızı kırmayalım. Onarıcı fön suyunu banyodan çıktıktan sonra saçlarımı kurutmadan önce ısı koruyucu olarak kullanıyorum. Mutlaka saçınızda ısı koruyucu kullanın arkadaşlar. Isı ile ilgili bir işlem yapacaksanız işe yarıyor. Ve dökülüyorsa saçlarınız çok fazla. Ben hani şu onarıcı serisi vardı. Dökülme önleyici serisi var. Ben bunları kullanıyorum şu an. Ben bir aydır bunları kullanıyorum. Ve saçlarımın dökülmesini de azalttığını söyleyebilirim. Çok besleyici, içerikleri çok temiz ve vegan içerikleri var. Ve acil saç kurtarma serisi gibi bir şey oldu. Bunların da şeyini yazıyorum aşağıya, açıklamaya. Linklerini de bırakırım. Şampuanı 2 kere kullanıyorum. Bunlara mutlaka göz atabilirsiniz. Fiyat performans olarak bulduğum en iyi ürünler olabilir. Bir deneyin derim. Bunu da saç diplerine sıkıyorum bunu arkadaşlar. Bu biberiye tonik daha doğrusu. Bunu böyle saç diplerinize şöyle şöyle saç derime masaj yapıyorum. Saç diplerimi çok ferahlatıyor. Çok iyi geldiğini düşünüyorum bunda. Çok güzel kokuyorlar. Saçlarımı da boyalı saçları da arkadaşlar haftada yani 2 ya da 3 kere yıkamak gerekiyor ve çok soğuk suyla yıkamayın saçlarınızı. Ay, çok sıcak suyla yıkamayın saçlarınızı. Çok soğuk da değil. Hani o da temizlemez bu sefer. Hani ılık böyle çok şey olmayan, dediğim gibi sıcak su boyalı saçlar için tam bir düşman diyebilirim gerçekten. Ama ılık suda yıkadığınızda saçınızın hani daha kalitesinin arttığını anlayabilirsiniz. Tarakla da bir geçiyorum ki ürün iyice dağılsın. Genel olarak ellerime çok fazla bir şey yapmıyorum bakım olarak. Yani tırnaklarımı olabildiğince şey yapmamaya çalışıyorum. Hani böyle şunu yapmamaya çalışıyorum ama bu şekilde iyi uzadığını düşünüyorum. Yani aloe vera çok arada ellerime. Bir de kışın bunu çok kullanmıştım. Daha şu an yazdayız ama bu kış yine kullanırım. Çok güzel kokuyor bu, gerçekten çok güzel kokuyor. Yani canınız mango yemek isteyebilir, öyle bir şey var, kokusu var ve nemlendirici olarak çok iyi olduğunu düşünüyorum. Genelde elimin şöyle üst kısmını ben sadece nemlendiririm. Bir de şu hani şuralara, tırnaklara getiririm. Çünkü oyun oynadığım için hani mouse ve klavye tuttuğum için oraya şey olsun istemiyorum. Hani çok yapış yapış olsun istemiyorum elim. Ve son olarak artık sanırım bakım kısmının sonuna geldik arkadaşlar. Koku olarak da bunu çok seviyorum. Şöyle bir de kendime bu bakımın üstüne beraber bir de koku sıkacağım. Ya gerçi saçıma sıktığım ürünlerin kokusu apayrı güzel ama bu da böyle tenime sıkmak hoşuma gidiyor. Bunun kokusunu çok seviyorum. Bu pink'in olması lazım. Evet, bunun bir pembesi var. Onu çok seviyorum. Bir de bu mavisini çok seviyorum. Bir de şu kitabı önermek istiyorum size. Bunu ben hep yayınlarımda, canlı yayınlarımda falan öneriyorum arkadaşlar. Yani maske yaptık yüzümüze mesela. O maskeyi bekletirken hani telefona bakmak yerine kitapla okumayı unutmayalım arkadaşlar yani. Bu Ikigai adlı bir kitap. Burada her gününüzün anlam kazanması ile ilgili bilgiler var. Japonlar herkesin bir Ikigai'si olduğuna inanır.
Her sabah yataktan kalkmaları için bir sebep vardır. İlham verici ve rahatlatıcı bu kitap sizlere kendi ikigai'nizi keşfetmeniz için gerekli tüm bilgileri veriyor. Benim hayatımı gerçekten çok iyi anlamda değiştirdi. Neyi seviyorsunuz? Dünyanın neye ihtiyacı var? Hangi işte iyisiniz? Tutku, misyon, meslek, uğraş ve bu gerçekten şöyle bir şey var arkasında. Ben bunu 2 kere bitirdim. O yüzden bunun yanında bunu da söylemek istedim. Böyle sizin de kendinizde kullandığınız taktikler varsa ya da işe yarayan şeyler olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben değiştikçe yine böyle bu tarz video yapmamı isterseniz de söyleyin. Seve seve paylaşırım. Bu şekilde bir rutinim var. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.